Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanal yüz sekiz Astroloji kanalı ile beraber bu videonun konusu Jüpiter'in Balık burcundaki seyri olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi Jüpiter biliyorsunuz dört uydusu olan, geldiği alanı büyüten, şans, bolluk, bereket e, enerjisini veren, frekansını vere, veren bir gezegen. Çok sevdiğimiz bir gezegen sevgili arkadaşlar Jüpiter. E, verdikleri kadar sınavları da büyük olabiliyor Jüpiter'in. Çok ciddi sınavları da e, tabi tutabiliyor. Özellikle Jüpiter döngüsündeyseniz. Jüpiter döngüsü nasıl, nedir mesela? E, Jüpiter-Jüpiter kavuşumundaki e, sınavları doğru ve ahlaklı, etik ve ahlak kurallara uygun bir şekilde verirseniz onun verdiği ödülleri anca bedellerini kolaylıkla ödeyebilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, Jüpiter balık e, bir geçtiğimiz yaz ayında e, balık ayına, e, pardon balık burcuna e, bir giriş yapmıştı. Orada bir süre kaldı. Sonra tekrar e, Kova burcuna geçti. Ondan sonra bu e, yirmi dokuz geçtiğimiz iki bin yirmi bir e, yirmi dokuz Aralık'ta tekrardan e, Balık burcuna geçti ve şu zamana kadar e, Balık burcunda devam ediyor olacak. Bugün tarih on yedi sıfır iki iki bin yirmi iki sevgili arkadaşlar. Şimdi e, Jüpiter Balık burcundan çok hoşlanır. Çok rahat ettiği bir pozisyondadır. Buradaki konfigürasyonlara ve haritalara göre e, ciddi bolluk, bereket, şans, şifalanma, mistik özellikleri ortaya çıkarma, buradan, buralardan e, kendini geliştirme, yetiştirme özelliği verebilir sevgili arkadaşlar. E, Balık burcunu çok sevdiği için ve zaten e, kendi yöneticisinde olduğu için Jüpiter bu alanda e, su gruplarına daha iyi, daha şanslı, daha bereketli gelme olasılığı çok çok yüksek. Tabii ki de haritanın bütünüyle yorumladığımızda. Şimdi en çok e, buradaki Jüpiter balık seyri arkadaşlar, e, yengeç burçlarına, akrep burçlarına, balık burçlarına çok iyi gelecek. İlk zaten e, balık burcunda kavuşum olduğu için ve benefik, iyicil bir gezegen olduğu için kavuşumları çok çok iyi. En çok balık burçlarına çok iyi gelecektir sevgili arkadaşlar. İkinci olarak akrep burçlarına çok iyi gelecektir. Üçüncü olarak yengeç burçlarını gerçekten destekleyici bir konfigürasyon frekansı var gökyüzünde sevgili arkadaşlar.
Bu alanda tabii ki de e, toprak gruplarına da altmışlık yapacak. Bu da ne demek oluyor? Yani su gruplarına e, verdiği gibi altın tepside sunmayacak. Toprak gruplarına da eğer çalışırlarsa, e, azim gösterirlerse bu alanda onları te, yine altmışlık dereceyle destekleyecektir sevgili arkadaşlar. Bu alanda tabii ki de ateş ve e, hava grubu olanları buradaki konfigürasyon e, çok etki etmeyebilir sevgili arkadaşlar. Tabii ki de bunun e, sizin bir ateş gezegeninize örnek veriyorum. E, Mars'ınız Koç'tadır. Herhangi bir açısı yoktur ama Venüs'ünüz e, Yengeç'tedir. Buradaki Jüpiter'in balık konfigürasyonu geçişi size çok iyi gelebilir sevgili arkadaşlar. Bu süreçte, bu Jüpiter'in balık e, sürecinde yirmi üç Nisan haftasıyla beraber, yani yüzyıllar, yüzyıllar, yüzyılda bir, <laughs> ben söyleyemedim bile, yani o kadar heyecanlandım. Yüzyılda bir olan bir kavuşum gerçekleşecek sevgili arkadaşlar. E, Jüpiter balıkta on iki senede bir geliyor. Her burçta on iki senede bir ziyaret ediyor sevgili arkadaşlar Jüpiter bir burcu. Bu yirmi iki bin yirmi iki yirmi üç Nisan haftasında Jüpiter, Neptün, Venüs üçlü iyicil gezegen gökyüzünde muazzam bir e, iyilik frekansı üretecek. Çok muazzam, çok iyileştirici, çok şifalandırıcı olaylara sebebiyet verebilir. Özellikle e, destekleyici eğer haritalarınız varsa bu alanda e, fazlasıyla kendinizi iyi hissedebilir, şanslı hissedebilir. Eğer hastalığınız varsa iyileşebilirsiniz sevgili arkadaşlar. yirmi üç Nisan'dan iki Mayıs'a kadar bu üçlü benefik etki, iyicil gezegen etkisi devam ediyor sevgili arkadaşlar. Bu harika gökyüzü konfigürasyonu yirmi üç Nisan haftası ile başlayacak sevgili arkadaşlar. Jüpiter, Neptün, Venüs yüzyılda bir buluşacak. Üçlü benefik iyicil gezegen e, kavuşumları çok muazzam enerjilere e, dünyamızı tezahür ettirecektir. Ta ki iki Mayıs'a kadar sevgili arkadaşlar. Ondan sonra Venüs Koç burcuna seyahat edecek. Aynı zamanda on bir Mayıs Jüpiter Balık'tan retro yapmak için Koç burcuna geçecek arkadaşlar. Koç burcunda retro yapacak. Bir süre burada kalacak. Bu alanda yine Koç burçlarını şifalandıracak, Aslan burçlarını, Yay burçlarını, yine hava gruplarını. Bu alanlarda bu sefer nasıl az önce dişil element grubuna destek verdiyse bu sefer de eril enerjisi olan element grubuna desteğini verecek sevgili arkadaşlar. Özellikle ateş grubunda olanlar yüz yirmilik iyicil açılarla, destekleyici açılarla, hava grupları da ise altmışlık iyicil açılarla bu desteği görecekler sevgili arkadaşlar. Jüpiter balık seyri ta ki iki bin yirmi ikinin on dokuz Aralık'ına kadar devam edecek. on dokuz Aralık'tan sonra tamamıyla çıkıp Koç burcunda seyrini başlatacak sevgili arkadaşlar. Jüpiter balık seyri çok iyi bir seyirdir sevgili arkadaşlar. Bu süreçte neler olabilir? Bir kere Jüpiter balık mistisizm, şifalanma, şifa bulma, hastalıkların iyileşmesi gibi bir sürece sebebiyet verecektir. Özellikle şu alandaki pandemi sürecinde olan yeni ilaçlar çıkabilir, yeni ilaçların yan tesiri en az şekilde olan aşılar çıkabilir. Ee, burundan spreyler, ağız yoluyla olan gargaralar çıkabilir. Bu alanda aynı zamanda kanser hastalarının değişik tedavi alanlarına, değişik e, bitkisel e, değişik bitkisel e, tedavileri bulunabilir. Aynı zamanda yine bir virüs olan H I V virüsünde değişik tedaviler e, bulunabilir. Haberlerini alabiliriz. Bu, bu alanda çalışmalar olabilir sevgili arkadaşlar. Jüpiter balık e, şifalandırıcı bir süreçtir. Bu yüzden e, bunu e, çok iyi değerlendirelim arkadaşlar. Özellikle kadın haritalarında e, Mars'ı balık olanlar, eğer bir balık e, bekarsanız, Mars'ınız balık olan bir kişiyseniz ve bunu diğer konfigürasyonlar ve yedinci evde destekliyorsa sevgili arkadaşlar, bu alanda yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Devam eden ilişki resmileş, resmileşebilir. Özellikle sene olarak verecek olabilirsem, sene olarak çalışmadım ama bin dokuz yüz seksenler senesi, Venüs çünkü o sırada Yengeç Burcu'nda, ee, o sene doğanlar, sene olarak çalışmadım şimdi arkadaşlar, video farklı yerlere gitmesin. Öyle çalışsaydı sene sene verebilirdim. Şimdi o sene doğanlar Venüsleri Yengeç'te olduğu için Jüpiter'den yüz yirmilik yapabilir. Bu da bin dokuz yüz seksenli senelerinde doğanlar. bin dokuz yüz seksen senesi şimdi aklıma geldiği için, çünkü Venüs Yengeç'te olduğu için şu an bu şekilde söyledim arkadaşlar. Ee, o alanda yine ilişkiler e, gün yüzüne çıkabilir, ilişkiye başlayabilirsiniz eğer bekar bir insansanız sevgili arkadaşlar. Yine dediğim gibi özellikle kadın haritalarında belli bir konfigürasyon olan bu Mars-Jüpiter kavuşumları bekar olan e, kişilere hmm, ilişki başlayabilir, ilişkinizi resmileştirebilir ve evlendirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Venüs'ünüz Yengeç, Venüs'ünüz Akrep, Venüs'ünüz Balık. Bu alanlarda da yine muazzam şifalandıracaksınız sevgili arkadaşlar. Mars'ı e, özellikle kadınlar için söylüyorum. Mars'ı balık olanlar bu Mars Jüpiter transitiyle beraber ilişkiye e, başlayabilirsiniz. İlişkinizi resmileştirebilirsiniz. Bu alanlarda e, Jüpiter size desteğini fazlasıyla verecek. Lütfen buradaki Jüpiter'in bu balık seyrini hepimiz değerlendirelim. Çünkü çok muazzam bir e, açılar var. E, normalde e, geçen sene ve bu sene çok bu Satürn-Uranüs kareleri, Uranüs'ün bu Boğa burcundaki e, aktivasyonları gerçekten canımızı sıkan e, konfigürasyonlar yaratıp biz de olumsuz şeyler bahsetsek de bu da o kadar tam tersi çok iyicil e, etkileri olan bir dönem sevgili arkadaşlar. Özellikle bu yirmi üç Nisan'daki Jüpiter, Neptün, Venüs e, kavuşum e, durumu çok merak ediyorum gerçekten. Nasıl haritalarda, nasıl dünyamıza tezahür edecek? Çok iyicil bir e, frekans enerjisi var çünkü bunu kolaylıkla e, değerlendirelim hayatımıza o alanlarda doğru niyetlerle, doğru isteklerle, doğru dileklerle e, hayatımıza çekelim artık ne niyet ediyorsak sevgili arkadaşlar. Bu alanlardaki burçları ve elementleri olanlar daha şanslı olacaklar. Diğer gruptaki olan eril element e, enerjisinde olan sevgili arkadaşlar, bunlar koçlar, yaylar, aslanlar, kovalar, e, teraziler ve ikizler. Bu da koçun e, Jüpiter'in Koç burcuna geçmesiyle daha destekleyici açılar alabilecektir sevgili arkadaşlar. Jüpiter'in balık seyri hepimizin en yüksek hayrına olsun. İstediğimiz, dilediğimiz olan şeylerin bedelleri kolaylıkla ödensin. Hepimiz şifalanalım. Hepimiz bolluk bereket içinde olalım. Sevgiyle ve güzellikle sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.